Radar, sen burada ne arıyorsun? Mandy ile Norman nerede? Yoksa bir sorun mu var? Hemen itfaiyeci Sam'i arayacağım.
Oo, Norman'la Mandy'nin başı dertte mi? Oo. Radar Flatların evine tek başına geri dönmüş. Helen çocukların başına bir şey geldiğini düşünüyor.
Radarı tanıyorsam bu gerçekten ciddi olmalı.
Helen'a radarı bırakmamasını söyleyin. Yola çıkıyoruz.
Dikkat et!
Oh, ucuz atlattık. Bu koyunların acil durumla bilgisi var mı merak ediyorum Penny. Mandy ile Norman'ın nereye gittiklerini biliyor musun?
Mandy kırlara gideceklerini söylemişti.
Radar onu takip etmemizi istiyor.
Ben ambulansı alacağım. Biri yaralanmış olabilir.
Ah, İmdat! Sam! Buradayız!
Bu Mike'ın kamyonu.
Aferin Radar, başardın oğlum.
Mike, sen iyi misin?
E, Evet, iyiyim Helen. Sadece dışarı çıkamıyorum. E, kamyonun kapısı yine sıkıştı.
Aa, Mike.
Pekala, herkes geri çekilsin. Penny, yangın çıkma ihtimaline karşı hortumla kamyonun yakınında bekle, tamam mı? Birazdan seni oradan kurtaracağım Mike. Penny, Cows of Life'ı getir.
Peki bu nasıl oldu?
Bunun bir çift koyunla ilgisi olduğundan kesinlikle eminim.
Evet, ben sadece koyunları ağıla sokmaya çalışıyordum.
Ve radarla, ha? Çoban köpeği olmadığını söylemiştim ama.
Biliyorum.
Pekala Mike, bana elini ver.
E, e, e. Teşekkür ederim Sam. Sonunda.
Keşke Wooly'e iyi çobanlık yapabilseydim.
Merkezi arasam iyi olacak. Onları koyunlar konusunda uyarmalıyım.
İtfaiye memuru Critlington. İşte bunu sevdim.
Belki de yüzerek kıyıya çıkmalıyız.
Kesinlikle olmaz. Bu çok tehlikeli olur. Burada kalıp beklemeliyiz. yüz seksen metre sonra sağa dönün. Ve...
Endişe etmeyin millet. Çok yakında sen burada olacaktır.
Oh, karnım.
Belki de deniz tutmuştur.
Oo, benim zavallı minik kelebeğim.
Ah, işte bu Tom Thomas. Sonunda yardım geldi.
Cevap ver Tom.
Merhaba Sam.
Vinci indirmeye başla. Otobüs neredeyse su altında kalmış. İçindeki herkesi havadan almamız gerekiyor.
Merak etme. Hemen çift kemeri indirmeye başlıyorum.
Peki Mandy, önce sen. Sakın korkma, tamam mı evlat?
Korkmak mı? Bu muhteşem olacak.
Tamamdır Tom. Hemen başlıyorum.
Harikaydı.
Ben diğerlerini kurtarmaya başlıyorum. Yakında herkes sağ salim karaya çıkmış olur.
Aferin sana Sam.
Oo. Oh. Harika. Manzara buradan harika. Ama, evet.
Pekala, bu da sonuncuydu Tom. İyi iş çıkardın.
Teşekkürler Sam. Anlaşıldı, tamam.
Şu sersem uydu bağlantılı navigasyon aletinin nesi vardı acaba?
Gördün mü? Son model teknolojik saçmalıklara asla güvenemezsin Trevor.
Ama cep telefonlarımız olmasa asla kurtulamazdık.
Şey ama bu cep telefonu hariç.
Peki ya telsizlerimize ne diyorsunuz efendim?
Evet, çok haklısın. Cep telefonu ve telsizler hariç, tamam mı? Oldu mu şimdi?
İyi ama itfaiye merkezindeki bilgisayarınız ne olacak?
Şey evet tabii. Yani kabul etmeliyim. Bazı teknolojik aletler işimize yarıyor.
Ta ki bozulup da başınızı derde sokana kadar. Özür dilerim itfaiye memuru Steel. Belki de sizin eski moda haritanıza bağlı kalmalıydık.
Ah, evet, çok doğru. Eskiler ne der bilirsin Trevor.
Yine de günün geri kalanının tadını çıkarmak için hala geç sayılmaz.
Evet, ben çok acıktım. Bu arada piknik sepetimiz nerede?
Oh. Hmm. Midenin bulanmasına hiç şaşırmadım Norman Price. Çünkü sepettekilerin hepsini yemişsin.
Özür dilerim anne. Oh, biri bana kovayı uzatabilir mi?
Oh, oh, seni yaramaz çocuk.
Oh.
Baba, pervaneye bir şey takıldı.
Oh, olamaz. Teknenin motoru bozuldu.
Oh, ben de balığımı kaçırdım. Olamaz.
Yardım çağırmak zorundayım. Yine.
Oh, denizde acil durum mu var? Aa, yine Jones ailesi. Jones ailesinin başı yine dertte. Charlie'nin teknesinde mahsur kalmışlar. Hemen harekete geç Penny.
Bunun üstesinden gelecek kadar iyi görünmüyorsun Penny. Onun yerine ben gidebilir miyim efendim?
Üzgünüm Cridlington ama burada uzman olan kişi Penny. Neptün'ü de yanına alması gerek.
Bak, bu ilgilendiğim son acil durum olacak. Sonra doğruca eve gideceğim.
Peki.
Merkezi hiç bu kadar yoğun görmemiştim. Durum iyi değil radar. Burada bir dakika daha kalamayacağım.
Bunu yapabilirsin Penny. Bunu yapabilirsin. Bunu yapabilirsin. Apşi! Bu hiç iyi değil. Herkesin hayatını tehlikeye atıyorum. Gerçekten çok üzgünüm efendim ama bu olayla başa çıkamayacak kadar hasta hissediyorum. Hemen Sam'i çağırmak zorundasınız efendim.
Tamam Penny, olduğun yerden kıpırdama sakın. Hemen yardım gönderiyorum. Elvis, Tom'a helikopterle sahil kıyısına gelmesini söyle. Ben de hemen Sam'e haber vereyim.
Anlaşıldı efendim.
Sam!
Evet efendim.
Ay ay! Oh, harika, ne kadar hızlısın.
Sizden görev için emir bekliyorum efendim. Acil durum nedir?
Neden Neptün buraya gelmiyor?
Bir terslik var.
Neyin var Penny? Yaralandın mı?
Hayır ama sanırım ateşim çıktı.
Hmm. Önce seni buradan götürmeliyiz. Gecikme için özür dileriz. Penny kendini kötü hissetti.
Peki iyileşecek mi?
Yakında bir şey kalmaz. Önce pervaneyi kurtaracağım. Ardından sizi halatla kıyıya kadar çekeceğim. Denize sorun mu var? Bir tane daha mı? <laughs> Bu da nesi böyle? Norman, Dilys ve Charlie körfeze akıntıya kapılmış. Bekleyin. Ve itfaiye memuru Steve Flatlar'ın çatısında mahsur kalmış.
Oh, olamaz. Kesin orada uçurtmasını uçurmaya çalışıyordu. <laughs>
Penny ile ben Venüs'ü alıp Neptün'ü götüreceğiz. Elvis sen de Jüpiter'i alıp Flatlar'ın evine gideceksin.
Anlaşıldı efendim.
Onları görebiliyorum. Hadi gidelim.
İmdat! İmdat!
İmdat! Oh, oh, oh. Sonunda bunlar Penny ile Sam.
Ben kayığın çaresine bakacağım Penny.
Ben de Charlie'nin teknesini çekeceğim.
Norman, bana teknenin ipini uzat. Kayığınızı Charlie'nin teknesine bağlayacağım.
Tamam Sam.
Ve ben de senin tekneni Neptün'e bağlayacağım Charlie.
Birazdan karaya çıkmış oluruz.
Oo, karaya yeniden ayak basmak için sabırsızlanıyorum.
Merak etmeyin efendim. Sizi birazdan aşağı indirmiş olurum. Bana elinizi verin ve sıkıca tutunun.
Oh. Aa, olamaz.
Siz iyi misiniz itfaiye memuru Steve?
Aa, elbette ben iyiyim, gayet iyiyim. Hem de bunca çalışmamın sonrasında evet uçurtmamı deniyordum da.
Ee, uçurtmanızı yeğeninize vermemi ister miydiniz? <clears throat> Acaba efendim?
Hayır, kesinlikle olmaz. Ee, aslında e, şey, e, bu benimdi.
Burada utanılacak bir şey yok efendim.
Benim hiçbir suçum yoktu. Rüzgar yüzünden oldu.
Norman, sana yanında yetişkin olmadığı sürece denize açılmaya hazır olmadığını söylemiştim.
Ama vardı.
Hadi ama Norman, Penny'nin ne demek istediğini biliyorsun.
Oh, özür dilerim. Herkesin hayatını tehlikeye attım. Yardıma geldiğin için teşekkür ederim Charlie. Ve sana da Sam.
Aa, önemli değil Norman. Yalnızca bunu bir daha yapma, olur mu?
Dümenini tamir ettiğin zaman senin teknenle denize açılabilir miyim Charlie?
Neden daha güvenli bir şey yapmıyorsun Norman? Uçurtma uçurmak gibi.
Evet. Uçurtma uçururken kimse hayatını tehlikeye sokmaz.
Pekala. Büyük bir yangını söndürüyormuş gibi poz verin. Hem de oldukça büyük bir yangın.
Oh, ah, ah, bunun gibi mi?
Peki pozunuza biraz gerçekçilik katabilir misiniz?
Yangından kaçın! Herkes kaçsın!
İşte böyle. Şimdi de itfaiyeci baltasını kullanmaya ne dersiniz?
Eğer istersen demirden aşağı da kayabilirim.
Mükemmel, harika bir fikir doğrusu.
Harika mı? <clears throat>
Merak etme. Çok yakında ait olduğun yere döneceksin.
Artık zamanı geldi Mandy.
Tamam. Kemeri yükseltebilirsin.
Güle güle küçük balina.
Teşekkür ederim Tom.
Sence balina iyi olacak mı Sam?
Artık ait olduğu yere, denize döndü Mandy.
Güle güle. Ve teşekkürler.
Hiç önemli değil Mandy.
Pekala Mandy. Hadi bizim eve gidip kimin kayalardan daha çok şey topladığına bakalım. Ne dersin? Tabii kimin topladığını zaten biliyoruz.
Peki siz ne yapmak istiyorsunuz?
<laughs> Onlar konuşamaz Mandy.
Bunu nereden biliyorsun? Hadi bakalım. Ait olduğunuz yere geri dönün.
Merhaba. Ee, e, eh. E, yine de bu yarışmayı ben kazandım. Anladın mı?
Boş versene.
En sonunda Pontypandy İtfaiye Merkezi personelinin toplu fotoğrafı.
Ee, aha, üzgünüm çocuklar. Galiba makinede film kalmadı.
Ama daha bu sabah içine yeni film koymamış mıydın?
Şimdiye kadar neyin fotoğrafını çekmekle meşguldün?
Şey, daha çok şeyin fotoğrafları.
Şey, aa, telefon mu çalıyor? Evet öyle, gideyim. Bırakın da geçeyim. Memura biraz yer açın lütfen. Norman Price. <laughs> Tahmin etmiştim.
Merhaba itfaiye memuru Steele.
Lütfen oğluma yardım edin.
Sizce onu oradan kurtarabilecek misiniz?
E, geri çekilin biraz, bana biraz yer açın lütfen. Bu bana bir seferinde kafasını çiftlik kapısına sıkıştıran çocuğu hatırlattı. Tabii onun kafası daha çok böyle sıkışmıştı. U, a, ru, e, u, olamaz. Hayır, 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 hayır. Yardım edin. Sıkıştım sanırım. Evet, çıkarın beni. Oh, ah, ah, yavaş. Hayır, dokunma. Ne yapıyorsun?
Kulakları yüzünden gördünüz mü? Benimkilerden bile daha büyük.
Oh, ama bu saçmalık. Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
It's been a bad, bad day from the moment I awoke. I lost my hat, tripped over my cat, and then my leg got broke.
Ne? İtfaiye memuru Steele de kafasını parmaklıkların arasına sıkıştırmış ama... Ama... Ama Sam'le Penny henüz dönmediler. Burada sadece ben varım ve hiçbir şey yapamam. Yoksa yapabilir miyim? Başı dertte olan insanlar var. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Nina, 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 Nina.
Ah bakın.
Aa, bu Elvis.
Cridlington mı?
Görev için buradayım ve harekete geçmeye hazırım.
Oo, en sonunda.
Endişelenmeyin. Birazdan sizi oradan çıkaracağım. Trevor, bana büyük penseyi getirir misin? Venüs'ün arka tarafında.
Oh, tamam Elvis.
Önce kadınlar ve çocuklar.
Oh, benim küçük bebeğim. Oradan kurtuldu.
Ee, şimdi de beni annemden kurtarmanı istiyorum Elvis.
Ah evet, harika. İşte bu kadar, evet. Ee, bu olay ikimizin arasında kalsın, olur mu Cridlington?
Anlaşıldı itfaiye memuru Steele.
Her şey yolunda mı?
Oh evet. Her şey yolunda. Elvis sayesinde.
O bir kahraman Sam. Muhteşem bir itfaiyeci.
İtfaiyeci Cridlington her zaman harekete geçmeye hazır Sam. Bacağı kırık olsa bile.